Dört küçük araba yeni yıla hazırlanıyor. Kış gelmiş. Dört arabalar kaydırakta eğleniyor, buzda kayıyorlar. Ve kar topu oynuyorlar. Aa, belki yılbaşı ağacı süsleme zamanı da geldi. Hadi süslere bakalım. Kırmızı araba kar yığınının içinde süsleri arıyor. Mavi top buldu. Peki kar altında başka ne var? Yıldız. Acaba sarı araba ne bulacak? Evet. Hadi onları ağaca asalım. Mavi ve yeşil araba garajda başka süsler arıyor. Burada yok. Şimdi de top havuzuna bakalım. Wow! Mavi araba bir şeker çıkardı. Ve bir tane daha. Hey! Bu da üçüncü. Mükemmel. Onları da yılbaşı ağacına asalım. Peki yeşil araba ne buldu?
Serpantin. Ne güzel. Oo, bu kocaman şey de ne kar altındaki? Yıldız. Dört araba yeni yılı kutlamaya hazır. Mutlu yıllar arabalar. Mutlu yıllar arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun.